Herkese merhabalar. Yorumsiz kanalına hoş geldiniz. Anneler Günü neler düşünüyorsunuz? Anneler Günü'nü soruyorum.
Anneler Günü e, üç yüz altmış beş gün içinde bir gün hatırlanmamalı. Devleti ve devletin kurumlarını göreve çağırıyor. Üç yıl önce ben annemi kaybettim. Şimdi annemin bırak bedenini bir tırnağını dahi bulamıyorum. Ve la te estağfirullah ve la tekul lehuma üffin. Allah-u Teala İsra suresinde şöyle buyuruyor, diyor ki huzur evine koyacak, koymayacaklarını unutmuyorum. Görüyorum. Çocuk e, anne babası muhabbet ederken üç anne bir baba. İslam dininin anne
Gerçekten bazen düşünüyor insan. Canından bir parça.
anne hayatta evlat vefat ediyor veyahut da evlat hayatta anne vefat ediyor. Zaman ayağını taşa değdirmesin.
Sizce kadınların bugün en büyük sorunu nedir Türkiye'de sizce bir erkek olarak?
Ben ona ben ona karşı çevirmenin veya başka yollara başvurmanın hiçbir anlamı kabul edilecek bir şey değil.
Nafaka ödüyorsunuz.
Bu sahtekarlığa girer yani.
Ya bir çok gelin hep beraber izleyelim.
Böyle olmalı yani.
YouTube kanalında efendim yorumsiz. Efendim bugün Anneler Günü neler düşünüyorsunuz? Anneler Günü'nü soruyorum.
Anneler Günü e, üç yüz altmış beş gün içinde bir gün hatırlanmamalı. Bugün Anneler Günü. Eller öpülüp yarın annemize sırt çevirmememiz lazım. Bundan üç yıl önce ben annemi kaybettim. Şimdi annemin bırak bedenini bir tırnağını dahi bulamıyorum. Hayatta amin cümle geçmişlerimizin Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun efendim. Allah sabırlar versin. Amin.
Hepimizin başı sağ olsun. Hayatta kalan annelerin ellerini öperim. Onları, onların evlatlarına diyeceğim tek laf şu.
Kıymetini bilmek lazım değil mi efendim?
Annelerinin kıymetini bilsin. Anne gitti mi her şey gidiyor. Ben iki bin on sekizde babamı kaybettim. Annem bana teselliydi.
Başınız sağ olsun.
Annem gidince, vefat edince sağ olun. Dostlar sağ olsun. Annem vefat edince hem annemi kaybettim hem babamı. Diyeceklerim bu kadar.
Çok duygulandınız efendim.
Artı bir de şöyle var. İslam dini şöyle bizlere mesaj veriyor. Ve la te estağfirullah ve la tekul lehuma üffin. Ayet-i kerime çok uzun. Kısa olarak söylemek istiyorum ve mealini aktarmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Allah-u Teala İsra suresinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, anne babanızın herhangi biri veya her ikisi yanınızda yaşlandığı zaman sakın onlara öf dahi demeyin. Ve la tekul lehuma üffin. Öf dahi demeyin diye Allah-u Teala bize emir veriyor. Bu emre uyalım. Bugün iş, iş bahanesiyle veya başka bir bahanelerle çocuklarımızı kreşe koyuyoruz. Çocuğumuzu rahat ettiriyoruz zannediyoruz. Yarın da biz <coughs> çok özür dilerim. Yarın o çocuklar rahatlığını kavuşması için bizi huzur evine koyacak, koymayacaklarını unutmayalım.
Estağfurullah.
Yani onlar da biz...
Bugünün efendim çok özür dilerim.
Heh, buyurun.
Bugünün getirdiği bir şey aslında o sizin söylediğiniz. Ne yazık ki ne yazık ki çalışma hayatına atılan kadınlar, işte biz erkekler ister istemez çok mesai yapıyoruz, çok çalışıyoruz.
Evet, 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 evet,
Çocuklarımıza yeteri kadar ilgi göstermiyoruz.
evet.
Ee, tabii bu konuda da evet.
Ya istisna, istisnai konular ayrı. Ama keyfiye keder böyle konular olarak işte çocuğumuzu kreşe verelim, şu edelim, bu edelim dediği zaman, hatta bazı karikatür e, resimlerinde bazen görüyorum.
Çocuk e, anne babası muhabbet ederken çocuk şunu diyor. Diyor ki işte ya çocuğu şuraya verelim. Ya diyor ben diyor eğer sizi diyor büyüdüğümde huzur evine vermezsem ben Samet değilim gibisinden bir paylaşım görmüştüm geçen de. Yani kısacası şöyle, anne baba hayatta olan insanlar anne babasının kıymetini bilsin. Başka hiçbir şey diyeceğim yok. Peygamber Efendimiz'e bir gün birisi geliyor diyor ya Resulallah kime iyilik edeyim? Annenize diyor. Daha sonra diyor yine annenize. Daha sonra diyor yine annenize. Ya Resulallah daha sonra kime iyilik yapayım diyor, diyor babanıza. Üç anne bir baba. İslam dininin anneye vermiş olduğu önem bu. Anne bizi karnında doğuruyor, karnında taşıyor. Doğurduktan sonra kucağında taşıyor. Ömür boyunda kalbinde taşıyor.
Cennet analık, anaların ayaklarının altındadır sözü de boşuna söylememiş Efendimiz.
Cennet anneler, hadisi şerif bu. Bu hadisi şerif, o konuya da gelecektim.
Evet, hadis-i şerif.
Cennet annelerin ayakları altındadır. Annelerimizin ayağının altının kıymetini bilelim. Selam ve selam. Benim diyeceğim kadar.
Yüreğinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir konu hakkında konuştunuz.
Size sağ olun. Evet.
Ne yazık ki annesini kaybetmiş ya da annesinden uzak bir sürü insan var.
Evet. Evet.
Gerçekten bazen düşünüyor insan. Canından bir parça.
Ya, elbette.
Canından bir parça.
Evet.
Anne, evlat ilişkisi.
Evet.
Kaç yaşına gelirse gelsin anneler her zaman üzülüyor evlatları için.
Evet.
Endişeleniyor.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var abi. Ee, yani doğuşumuzdan ölüm ölüm anına kadar. Gerek annelerin önceden vefatı, gerekse evladın. O Allah'ın takdiridir. Kimisi anne hayatta evlat vefat ediyor veyahut da evlat hayatta anne vefat ediyor. Ölüm anına kadar diyelim her iki taraftan da. Ee, anne anne evlat ilişkisi etle tırnak ilişkisi gibidir. Etle tırnak gibidir. Yani nasıl ki bir e, tırnağımız etten şey olduğu zaman canımız inciniyorsa, anne <clears throat> evladına bir iğne battığı zaman o acıyı kendi yüreğinde hissediyor.
Canımız acıyor.
Yani bilinmiyor zannediliyor ama biliniyor bu yani. Bunu anne babanın kıymetini bilen evlatlara selam olsun. Onlara e, Rabbim hiçbir zaman ayağını taşa değdirmesin.
Amin.
Onların ayağını taşa değdirmesin.
Amin.
Ha bu yolda ilerlemeyen, anne babasının kıymetini bilmeyen insanlara da Allah ıslah etsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Yazıklar olsun diyorum ben de. Sizin dediğiniz gibi umarız bütün annelerimiz mutlu şekilde, mesut şekilde yaşama, yaşarlar.
Evet.
Çünkü bunu hak ediyorlar. Gerçekten. Bugüne geldiğimizde sizce Türkiye'de kadınların en büyük sorunu nedir mesela? Anneler Günü özelinde son olarak bunu da sorayım.
Nasıl dediniz anlayamadım.
Yani bugüne geldiğimizde sizce kadınların bugün en büyük sorunu nedir Türkiye'de sizce bir erkek olarak bir dışarıdan bir gözle baktığınızda?
Vallahi şimdi e, kad
Yani çalışma hayatına katılmamaları mı, yani ne bileyim ya da e, ekonomik zorluklar mı ya da başka bir şey mi, nedir efendim?
Vallahi onları kadınlara sormak gerekir. Benim şöyle gör, gördüğüm kadarıyla da yani e,
Çok pardon.
Onları kadınlara sormak gerekir. Kadınların bence hiçbir sıkıntısı yok gibi geliyor. Çünkü neden? Kadın evliyken kocası bakıyor. Eşinden ayrıldıktan sonra devlet bakıyor. Yani kadın sahipsiz değil.
Şu süresiz nafaka konusu efendim.
Ona ben karşıyım.
Yani bir ara yasa çıkacaktı efendim, öyle bir şey vardı.
Yani kısmen karşıyım. Evet, yani ya kış, kısmen karşıyım.
Bu süresiz nafaka kaldırılacaktı. Ya biz erkeklerin en büyük sıkıntısı o efendim.
Şöyle, aynen.
Yani bir, bir ay evli kalıyorsunuz ömür boyu, ondan sonra nafaka ödüyorsunuz.
Şimdi evet. Evet. Ben ona ben ona karşıyım. Şöyle ki karşıyım. Bir evlilik olayı kolay kurulmuyor ama çatlak olduğu zaman da mutlaka bir yerden bir çatlak vardır. E sen boşanıyorsun. Boşandığın eşin e, gidiyor dini nikahla. Resmi nikah yapıldığı zaman senin nafaka kesilecek düşüncesiyle dini nikahla gidip başkasıyla birlikte oluyor. Bu sefer ne oluyor? Senden gelen parayı ondan yiyor. Bu insanın gururuna dokunan, zoruna giden bir meseledir. Yani buna önlem almaları lazım. Yani ayrılmışsa bitmişti kardeşim. Kadınsın, kadınlığını bileceksin. Erkeksen erkekliğini bileceksin. Ayrılmış mısın? Tamam. O zaman her şeyden feragat edeceksin. Yani öyle e, fırıldak çevirmenin veya başka yollara başvurmanın hiçbir anlamı yok. Yani karşındaki de bir insan. Yani onun onurunu, gururunu zedeleyecek hiçbir şeye hakkın yok yani.
Şimdi S G K şöyle bir araştırma yapmış. Kağıt üstünde e, boşanmışlar varmış.
Evet.
Yani kağıt üstünde boşanmışlar ama sizin dediğiniz gibi dini nikah yaparak farklı bir evde yaşamaya devam ediyorlar.
Evet. Evet.
E, hatta çok yüklü miktarda e, S G K bu e, dul maaşını ödediği ya da e, ölmüş babasının emekli maaşını alan, hani dul olduğu için e, bunlardan yüklü miktarda para tazminat talep ediyor S G K.
Evet.
Bu konuda neler düşünüyorsunuz efendim?
Şimdi ben şöyle e, düşünüyorum. Yanlış bir uygulama. Devleti ve devletin kurumlarını göreve çağırıyorum. Olmaması gereken bir şey. Yani böyle bir şey kabul edilecek bir şey değil. Bu sahtekarlığa girer yani.
Ya bir nevi devleti dolandırmak yani.
Dolandırıcılık yani tabii ki.
Boşanıyor ama aslında aynı evde bir yaşamaya devam ediyor.
Hayır, öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Yani var, ben duydum, ben de duydum böyle şeyleri ama öyle bir şey olmuyor. Olmaz öyle bir şey. Yani çünkü e, boşandıysa bitmiştir. Ben de ben de eşimden ayrıldım. altı yıl oldu ben de eşimden ayrıyım. Ama e, biz anlaşmalı boşandık. altı yıldır ne o bana merhaba diyor ne ben ona. Bitti. Hukukumuz, her şeyimiz bitti. İmza, kağıdımızı resmi olarak boşanmamızı yaptık. Sen yoluna, ben yoluma. Anlaşmamızı da yaptık. Nafaka da istemedi. Tazminat da istemedi. Ben de vermedim. Karşılıklı anlaştık.
Ne güzel anlaşmışsınız iki tarafta.
Bitti gitti. Bitti gitti. Şimdi o istediği kişiyle istediği ne yaparsa yapsın hiç umurumda değil. Ben de aynı şekil, ben de aynı şekil onun umurunda değil.
Anladım.
Böyle olmalı yani.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız lütfen. Yorumsuz değil, yorum siz.